Fransa'nın Marsilya kentinden Nice'e gitmek üzere hareket eden hızlı tren TGV'ye bir grup genç tarafından saldırı düzenlendi. 20 kişilik grubun meşaleler yakarak ve tren rayları üzerine çıkarak makinisti treni durdurmaya zorladığı öğrenildi. Yolcularsa yaşananları gazetecilerle paylaştı.
Ils n'avaient pas d'armes sur eux, ils avaient des fumigènes, quoi.
Silahları yoktu ama meşaleleri vardı.
C'était des petits merdeux, ils avaient 16 ans, 18 ans, 20 ans.
16-18 yaş arasında küçük serserilerdi.
Ils étaient là avec leur scooter, leur mobilette, ils faisaient crâner.
Orada skuterlarıyla gösteri yapıyorlardı.
Et puis voilà, quoi.
Ils étaient avec des torches en train devant la cité, en train de s'exciter.
Meşaleleri vardı. Kendi mahallelerinde ukalalık yapan bir gruptu.
Et puis quand la police est arrivée, ils se sont tout à fait dégagés.
Polis geldi ve hepsi bir anda yok oldu. Bir daha onları görmedik.
On les a plus vus ensuite.
Polis 10 kişiyi gözaltına alırken yetkililer gençlerin 150 kişi bulunan treni soymak için olayı gerçekleştirdiğini düşünüyor. Fransa tarihinde TGV'ye ilk kez böyle bir saldırı düzenlenirken yaşananlar demiryollarının güvenliği konusunda da soru işaretlerini beraberinde getirdi.